Görüşmeyeceksin o çocukla. Yasaklıyorum.
Saçmalıyorsun bence. Ben Akgün'le paylaşıyorum her şeyimi. Akgün benim arkadaşım.
Senin bir sürü arkadaşın var zaten ya. Bir derdin varsa gidersin onlarla paylaşırsın.
İşte o paylaşmadan anlıyor beni.
Sen hiç istemediğin şeyleri çok istiyormuş gibi yapıyorsun. Ağla gitsin. Sal yani, rahatlatır insanı.
Hem sen hem babamdan kurtuluyorum. Çifte bayram.
Onları bana anlatma. Çözdüm ben seni. Sen doğru bildiğinin peşinden koşuyorsun. Yani senin doğruların var. Biraz ısrarlı koşuyorsun ama iyi de koşuyorsun.
Bir konuda haklıydın. Böyle içimde çok acayip bir şey var. Ben üstünü kapatmaya çalışıyorum. Yok, olmuyor yani.
Esasında başta gitmemizi istiyorsun sandım. Ama artık pek emin değilim.
Gitmenizi istemiyorum.
Senin buranla buran arasında ciddi bir savaş var savcı Deniz.